Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir önceki videoda bahsettiğim, yani şu küre S P'si yaptığım videoda bahsettiğim yeri yaptım, bitirdim. Hani orada bitirip tekrardan video çekeceğimi söylemiştim ya. Onu bitirdim. Gayet de iyi oldu. Hani çok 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 aşırı beğendim ben. Zaten bu build'ini kendim yaptım. Hani beğenmeme gibi bir ihtimalim yok. Hani yorumlarda belirtin siz de eğer beğendiyseniz, güzel olduysa. Bu iç kısmı, hani iç kısmında çok görebileceğiniz bir şey yok. Çünkü şuralar paketlenmiş buz. Hani paketlenmiş buzla kaplandığı için öyle oldu. Şöyle şu üst kattan şöyle düşerken böyle az bir tepeden göstereceğim sadece. Şöyle aşağı bakayım hani şu büyü odasını görün diye. Hemen ışınlan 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 ışınlan. Bakın şöyle büyü odası da böyle duruyor. Gayet başarılı geldi bana. Zaten bu büyü odasını ben kendi tasarımım olarak yapmıştım. Kendime bu yüz yirmi bir claim'lik S P yerine yapmıştım ben. Şey yani yüz yirmi bir claim'lik farm olan yer var ya, hani videolarda ilk videoları çektiğim yer diyeyim. Benim kendi ana claim'im. Tabii artık ana claim'im burası olacak. Orada yapmıştım. Orada yediye yedi idi. Burada sadece küre S P yeri olduğu için dokuza dokuz yaptım. Bu günlerin altı tamamen huni. Hani şurası komple huni. Çünkü burada şu an var mı? Şu an yok. Çok sayıda mürekkep balığı çıkıyor. Mürekkep balıkları geliyor şu köşede ölüyor. Aşağı böyle gelip hani aşağı düşüyor ama çoğunluk burada kalıyor. Hani onu ayarlayabilir miyim bilmiyorum. Bakmak istedim. Çok fazla da A F K kalmadım gerçi. Hani ne kadar birikmiş olabilir ki diyeceğim. Yani yedi tane atmıştım. Bir on bir var, bir dokuz, yani yirmi tane var yani. Kendi kendine az çok birikmiş. Büyü odalarını yaptım. Büyü odasına buradan böyle direkt ulaşabiliyorsun. Hani X P yerinden tamamen çıkmana gerek yok ki zaten buradayken de X P gelebiliyor. Hatta bir önceki claim'im de böyleydi yani. Böyleyken de X P geliyor. O yüzden sıkıntı yok. O bir önceki claim'i de şu Alone Friends arkadaşımız var. Hani ben uzun zamandır tanıyorum. Ee, bana karşı hiçbir hatasını görmedim veya çevresine yaptığı hiçbir hatayı daha görmedim. Bana kimse öyle bir şey söylemedi çünkü. Onun S P yeriydi. Bu, bu küre S P yerinin mavili olanı. Hani ilk videoyu küre S P yerini tanırken çektiğim video var ya. Oradaki S P yeri o arkadaşın da o yapmıştı. Ben ondan satın almadım. Onun sattığı kişiden satın aldım. Sonra tekrardan benden geri istedi. yirmi iki guarda tekrardan geri verdim. Şu an guardları eklemedim. Küre S P yerini çünkü daha yeni yeni bitirdim. O yüzden ekleme gereği duymadım. Ama iyi bir S P kastık. Şöyle ge- geçeyim. İlk S P'lerimi göstereyim. Hani bu birazcık şey gibi olacak. Aa, bir dakika. Küre şey dışını göstermedik. Bu video birazcık şey gibi olacak. Servet tanıtımı gibi olacak. Zaten başlığa da öyle yazacağım. Hani bayağıdır yokum. Tamamen dokuz on gündür yokum. dokuz on gündür video çekmiyorum. Hani onun acısını şu an bu videoda çıkartırım. Her şeyi tek tek anlatırım diye düşünüyorum. Bakın küre S P yerinin dıştan görünüm böyle. Aşırı güzel duruyor. Ben çok sevdim. Daha bu alt kısımları da build yapacağım. Bu alt kısımları da böyle nether'ımsı diyelim. Çünkü çok fazla nether'la ilgili çok fazla bir şey yok. Sadece nether tuğlası var. Geri kalanlar kırmızı, lav tuğlası, kömür, S C'li blok. İşte şu çarpık kök müydü? Bir de o ağaçtan var. Bunun altını Ufak bir sandık odası yapacağım. Sadece şu şeyler için, e, kitaplar, büyüler için ufak bir sandık odası olacak. Etrafına çok fazla yüksek olmayacak şekilde, hani şu küre S P'sini kapatmayacak şekilde sandık odası yapacağım etrafına. Tahminen onu da böyle çember, yuvarlak şeklinde yaparım. Çünkü küre S P yerine uyumlu olması lazım. Böyle küre S P yerinin tabağı gibi düşün, böyle altında. Bu da ortasına oturmuş olan yer gibi bir şey olacak. Yani yapacağım yani. Şu an anlatamamış olabilirim ama yapacağım. Siz rahat olun, bana bırakın. Şunlara çok para gitti. Hani bir tane seksen bir claim farm sattım on üç milyona. on üç milyonun hepsini bak buraya yatırdım. Ha yetmiş altı K kalmış. Beni, bende birikebilecek olan her şeyi fullledim. Pembe yünü yirmi beş bıraktım. Pembe yün gerçekten çok zor birikiyor. yüz tane coin S P yaptım ben kendim ama pembe yün birikmek bilmiyor yani. O yüzden yirmi beşte kaldı. Şuna gerçekten ihtiyaç yok ama öbür geri kalanlar, şunlar satılmıyor. Bu siyah yün kasılsın. Sıkıntı değil. Siyah yün çok kullanıyorum. Bunlar satılmıyor. Hani onları da niye elli yaptın diye soracak olursanız zaten çok birikiyor. Stok en azından biriksin. Sağa sola dağıtırım, atarım blokları artık. Millet ne yaparsa yapsın. Şunları falan böyle son bir milyon stone'a kadar biriktirip biriktirdikten sonra satmayı planlıyorum. Hani öyle bir psikopatlık da yapacağım. Hani bir tane videoyu da sırf onun için ayıracağım. O yüzden farklı farklı S P'ler almayı planlıyorum. Şimdiki hedefim bu. Ee, buna param yetmedi. Hani şunun dörtlüyü yirmi beş yaptım ama bunların hepsini elli yapacağım. Bak hepsinin değil. Şu ilk dörtlü elli olur. Bu elli olur. Magma kremini de elli yaparız. Parlayan karpuzu da elli yaparız. Barut elli olacak. Kirpi balığını ben nerede kullanıldığını bilmiyorum. Galiba zehirde kullanılıyor. Ama kirpi balığını da elli yaparız. Maksat elli dursun. Hani şeker zaten elli olacak garanti. Örümcek gözü de elli olacak. Bu ikisi de elli olacak. Hani şunu yirmi beşte bırakırım. Altın havucu da yirmi beşte bırakırım. Çok kullanacağımız bir şey değil. Zıplama iksiri zaten yapılmayacak. Bunu hiç ellemeyeceğim. Bu hani bunu seviye yapmayacağım. Bakayım yani zaten şunun dışında bütün hepsi elli, şu yirmi beş olacak sadece. Pardon. Bunun dışında bütün hepsi elli, şu yirmi beş olacak galiba. Neyse kafam karıştı işte. Daha oraya da bir beş, dört milyon falan herhalde harcayacağız. Oraya ne kadar, kaç tane yer varmış? Onu, aa daha bunun burası da var. Daha burada önemli iksirleri de fullleyeceğiz. Güç ikiyi burada fulllememiz lazım. Anında iki, güç iki, hız iki. Sonra ne bileyim e, zehir. Hani patlayıcıları yapmam, patlayıcı kuvveti falan yapmam da daha zehirler mehirler ooo. Daha buraya çok deli dehşet para harcayacağız. Buranın altı zaten farm. Biliyorsunuz hani burası canlı yayınlarda kazdığım claim. Bu alt kısmında farm var. Sesi gerçi geliyordur. Şöyle bir ufaktan dinleteyim. Bak duydun? Piston bak. Bıcık buçuk çalışıyor. Aşağısı direkt farm. Yukarısı S P yeri. Bir sandık odası kaldı. Bir de tepesini kapatıp üstüne build yapmak kaldı. Ama hala nasıl bir build yapacağımı bilmiyorum. Onun dışında hemen sandık şeye gidelim. E, depocumuza gidelim. Bayağı bir maden falan yaptım. Bu aralar X P basmaya başladım. Tahminen farmların çoğunu satarım ki zaten iki tane farmı falan yok hatta ne iki tanesi. üç tane farmı sattım. Elimde üç tane dört tane daha kaldı yine. Daha onları da satacağım. Bakın geldik tekrardan buraya. Şunları almamın sebebi bu arttı daha doğrusu. Lav tuğlasının tanesi on beş K oldu. Ben de C alıp hani S C ile birlikte almaya karar verdim. Onun dışında bunu da Aroni arkadaşım verdi. Hani yirmi iki tane Guardian'a dedim gönlünden ne kopuyorsa onu ver. Çünkü ben ona ilk başta yirmi dört Guardian dedim. O son, ondan sonra yirmi üçe anlaştık. yirmi iki tane getiriyorum dedi. Hani birazcık Tufalada'ya geldik. Dedim yanında bir şey getir yoksa vermem. O da bunu getirdi. Ben gayet hoşuma gitti. Hani maddi değeri yok dedi ama benim için gayet de maddi değeri olan bir şey. Bunlarla yani bununla bayağı bir video çekeceğimizi düşünüyorum. Yakında onu da yapacağız. Burayı zaten biliyorsunuz. Bunlar haritalar, bunlar isim etiketleri, Wither kafası, bunlar kara büyülü basılmış kendi kullanacaklarımı ayırdım. Ekstradan daha fener alacağım. Evet bak aklıma geldi. Kaç tane lazım? dört, sekiz, on iki, on altı tane fener lazım bana. Daha on dört tane daha fener almam gerekiyor. Daha fenerde para gidecek. Demir bloklarında para gidecek. Onun dışında şurada hayvanları kestiğim hayvanlar var. Böyle çiğ etlerini saklıyorum. Bazen görevlerde çiğ et istiyor. Hani direkt buradan gelip veriyorum görevi değiştirmek yerine. Burada zaten S P'lerimiz var. yüz tane koyunumuz var. otuz iki tane guardiyan var. Bir inek, bir zombi, bir örümcek, bir de iskeletimiz var. Bunları da birazdan ya bugün ya yarın S P yerine eklerim. Bu aralar çok fazla Minecraft'a giremiyorum. Onun dışında madenleri yapmadım. Madenleri satın aldım. Titanyum aldım, birazcık elmas aldım. Çünkü X P yerinde artık X P basmaya başlıyorum. Hani bunları tek tek basacağım. Şurada da gördüğünüz gibi bir tane kara büyü denemişim. Yani çok da kötü gel kötü gelmiş gerçi, sürpriz saldırı bir. Her neyse bunlara büyü basacağım. Bak bunlar hepsine atık iki gelmiş. Bu vampirlidir evet. Bunlar işte ya anladınız işte siz. Bunların hepsine büyü basacağım. Bunları saklıyorum. Bir sayfa daha var böyle bayağı bir biriktirdim. Hani elmas setler falan filan şu an buradakilerin hepsi hali hazırda. Hani hiçbir şekilde herhangi bir eksiği de yok. Direkt satılmak için bekleyen eşyalar. Burada zincir setlerim var. Bunları o şey yerinde biriktireceğim. Bu iki sayfa bu arada birebir aynısı yaptım. Zincir setlerim var. Burada da büyüsüz zincir setlerim var. Bunları da büyü basacağım. Eğer şu iki sayfa yetmezse build yaparken sandık odasına çünkü yerleştirmeyi planlıyorum. Zincir setleri çok severim. Oraya yerleştireceğim. Onun dışında burada çok fazla bir şey yok. Ee, chest'imde de zaten çok fazla bir şey yok. Hani normal tipik şeyler, ihtiyacı duyabileceğim şeyler var. Şuraya gelelim. Burada sattığım şeyler var. Hani bunlar satılırsa yine iyi olur. Şöyle lav tuğlasının fiyatına bakalım. En son on beş K'dı. Şu an hala bile on beş K. Bir siteyi bir milyona denk geliyor. Ben o harcadığım yere neredeyse on on bir stack belki daha fazla lav tuğlası kullandım. Hani para olarak hesaplarsak on milyon harcamışımdır sadece şurayı yapmaya. Hani tamamını ama. Bütün bloklarına. Çünkü ne bileyim kömür bloğu bir siteyi kırk K'ydı. Bunun bir siteyi yirmi K'ydı. Ekstradan Nether tuğlasının bir siteyi bir ara altmış K gördüm ama aldım hani. Kasmayla uğraşmadım. Her neyse yüz yirmi birlik claim'ime gideyim ilk başta. Dediğim gibi seksen birlik iki tane claim'im vardı. Onların ikisini birden sattım.
yüzde elli claim'in bir tanesi, iki tane claim'in yüzde elli claim vardı. Hali hazırda olan öbürünü de sattım çünkü kullanmıyorum ve artık yani neredeyse yüz elli S P'ye geldik. Hani artık farmda çok fazla işimiz yok. Sadece S P X P üzerinden yürüyebiliriz. Ama ilk seviyelerde gelişmeniz için gerçekten o üç tane seksen bir farmı alıyorsun, A F K'na atıyorsun. Onun üstüne tanımıyorum. Ama artık dediğim gibi farmları sattım çünkü benim de şey yapmam lazım. Hani birazcık farklı oyunlara da yönelmek istiyorum. Yanda dört tane A F K hesap olduğu zaman beni gayet yoruyor. O neymiş ya? Orada bir blok var. Herhalde kendime şey yapmışım. Ha aynen. Sur yapmışım. Her neyse, burası eski S P yeri. Bu arada burayı satıyorum arkadaşlar. Hani farmında birazcık bozukluk var. Normalde hani çok fazla bir hatası yok ama şöyle bir sıkıntısı var. on dört milyon karpuz iki, iki bin iki nokta bir kabak üretiyor. Hani karpuzu birazcık daha fazla üretiyor. O yüzden farmını değiştirip kullanabilirim ya da istediğim böyle güzel bir teklif gelirse, yani istediğim teklifte böyle yirmi beş otuz milyonluk bir teklif gelirse direkt satarım, hiç uğraşmam. Yani o parayla Guardian alırım, kendime bir farm daha eksiltmiş olurum. Ama gayet güzel bir yer. Bunu gördüğünüz zaten Küre S P yerinde de buna benzer yer kullandım. Küre S P'ninki birazcık daha geniş. Çünkü burası yediye yedi, küre S P'de dokuza dokuz, ikişer blok daha uzakta falan. Buradan aşağı böyle indiğiniz zaman o küre S P yerinde bak böyle yapacağım. Bak gördüğün gibi sadece şu iç kısmını yapacağım. Bir sandık odası gibi ama aslında şu büyük kitapların olduğu yeri yapacağım. Bu dış yeri yapmıyorum. Bu dış yeri şu an sadece size göstereyim. Çünkü hani birazcık da reklam gibi olsun. Böyle komple etrafı dönük sandık odası. Şurada da sandık koyuyorsunuz aralara. Onun dışında şöyle hemen aşağı iniyoruz. Aşağıda yüz yirmi bir Claim Farm var. yüz yirmi bir Claim Farm'a birazdan geçeceğiz. Hemen şu dış hattında, hattında sandık odası var. S C'li blokların olduğu yere zırh askısı geliyor. Yani oralara zırh koyuyordum. Bende zincir setler vardı burada. Hani ben buranın tamamını yaptığım için o zincir setler hep buradan kalma işte. Zincir setler oluyor buralarda. Burası zincir set, burası sandık, burası zincir set, burası sandık şeklinde build'ini yapıyorsunuz. Hemen şöyle dış kısmını göstereyim. Dış kısmı tamamen kapalı bir şekilde şu an. Hani üst kısımda mob trap var. Üst kısmı bu videoda çıkarmayayım. Tahminen çıkarım. Yukarıda çünkü home'um yok ama bir şekilde çıkarız yukarı, her neyse. Bu gördüğünüz yerler şunlar A F K yerler arkadaşlar. Hani eğer yüz yirmi bir claim'i tamamen çalıştırmak istiyorsanız bu dört köşede birden var. Buralara sadece A F K atıp bırakıyorsunuz ama dört tane A F K gerekiyor. Sakın bunu unutmayın. Şu delikler fener delikleri. Bunlar tepeye kadar camla kaplı. Hani kenarları falan kapalı. Tepeye kadar camla kaplı. Fener yerleri. Onun dışında buralarda çok fazla bir şey yok. Hemen bir içeri gireyim tekrardan. Alt kısmında farm yeri var. Dediğim gibi farm yerinde birazcık bozukluk var. Hani ben öyle insan kandırmayı sevmem. Burası yüz yirmi bir claim karpuz farmıydı. Sonradan ben bunun seksen bir değil. Hemen şuradan kaç claim olduğunu bir hesaplayalım. Şu claimler yapılmadı. Kaç claimmiş onu bir hesaplayalım. seksen birden düşerek hesaplayacağım bu arada. Şöyle bir gideyim. Orası hibrit. Tam tamına yetmiş dört farmı hibrit. Geri kalanı karpuz. Bir de bu yerler tabi yapılı değil. Hani ama tamamı değil. Bazı yerleri yaptım. Şöyle build yapıyordum. Şimdi yapılmış yere de gidiyorum. Hani tahminen yarısı yapılı değil. Onun da yapılması gerekiyor. Birkaç tane böyle eksiği var. Bakın böyle build yapmayı planlıyordum ama yarısı kadar yapılı değil işte. Alan arkadaş tabi satarsam bilmiyorum. Belki kendime tekrardan düzeltirim. Hani geri kalan bölümleri de hibrit yaparım. Çünkü sıfıra kadar kazılı. Hatta ben tek başıma kazdım burayı sıfıra kadar. Şöyle bir home evim yazalım tekrardan. Farm zaten gördüğünüz gibi. Dediğim gibi on dört milyona iki bin yüz, iki bin yani iki, iki milyon yüz k ya da iki milyon civarında bir üretimi var karpuz kabat şeklinde. Şurada bir lobi atarsam tahminen oyuna girdiğimde beni tekrardan tahminen bizi hop yukarı atacaktır. Gir. Hop. Selamun aleyküm. Burası claim'in tepesi. Köşe claim. Eksi otuz K'ya eksi otuz K'da. O yüzden benim için aslında çok değerli. Ama dediğim gibi burayı yani yirmi beş otuz milyondan aşağıya hiçbir şekilde satmayacağım. En kötü bizim arkadaşa on veya on iki milyon verir. Farmını düzelttiririm. Hani kendim kullanmaya başlarım. Hem buranın hatırası var. Burası benim oyuna yani şöyle bir şey var. Titanium geldiğinde yani Tera geldiğinde pardon Titanium geldiğinde değil. Tera geldiğinde aldığım ikinci claim'di burası. Tam bunun karşı kısmını almıştım ilk. Ondan sonra altmış K koşup buraya aldım. Hani o yüzden bir kıymeti var. Ekstradan bir kere aracılıktan ban yemiştim ben. Hani sadece aracı olduğum için bana ban attılar. Hani video çekmiş, kendi aralarında bir anlaşmazlık olmuş. O videoyu kullanmışlar daha sonradan. Aracı olduğum için ban yedim. Bütün claimlerimi sildiler. Yani bir kere yüz yirmi bir claim'i kazıp yaptım. Ban yedim, bıkmadım, geldim. Bir yüz yirmi bir claim daha kazıp yaptım buraya. Tırnaklarımla. Güzel claim'dir. Hemen şöyle orta kısmından aşağıya bir ineyim. Ufak bir mob trap'i var. Ha, işin kötü yanı o ufak mob trap'i de tam yapılı değil. Hani claim şu an yarım yarım. Hani claim yarım yarım olduğu için birazcık satmak istiyorum. Hani öbür claim'le uğraşmak istiyorum. Yarım dediğimde şuraları komple toprak kaplı şu bölümü kadar. Şu aşağı bölümleri toprak kaplı değil, sadece toprak kaplanacak. Hani şöyle gördüğünüz üzere üç katlı mob trap iş yapar mı bilmiyorum. Mob trap bu aralar çok da iş yaptığını söyleyemem. Hani millet mob trap kullanamıyor ama böyle bayağı bir geniş alanımız mevcut. Dediğim gibi güzel claim ama birazcık uğraştırma, yani uğraştıracak birazcık. Hani yapılması gereken şeyler var ama o yapılması gereken şeyler bittikten sonra her şey daha güzel olacak. Hemen şöyle claim yazayım. Nereleri göstermediğimi bir bakayım. Ee, bu claim hangisi? Ha, bu benim maymun claim'i. Ona gerek yok. Balığa gerek yok. Ocağa gerek yok. Burayı zaten şimdi tanıttım.
Burası da kabak claim'i. Burayı da değiştireceğim ondan sonra. Bu böyleydi, tamam. Burası da dokuz claim ama farmı. Hani yüz yirmi bir claim aldım ama kırk dokuz claim, bu da tam öbür köşe. Yani tam bunun karşısındaki köşe gördüğünüz üzere. Hani yüz yirmi bir claim'i şöyle aldım. Kimse almasın diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Günlüğünü de fullledim zaten. Şöyle yukarı çıkalım. Bura kabak farmı, burayı yaptırır mıyım bilmiyorum. Yaptırırsam da burayı seksen bir claim'e çıkartırım. Ya da ellemem. A F K için gayet güzel oluyor kabak farmı. Şöyle güzel bizim abinin tasarımı. Hani çapraz böyle değişik bir tasarım var ama gayet güzel bir tasarımı var. dokuz claim kabak. Bunun tepesinde ufak bir build'i var. Hani öyle çok da büyük bir şey değil. Belki daha önceki videolarda bunu göstermişimdir ki illa göstermişimdir. Bu claim satılık değil. Bunu bizim abi için kesin tutuyorum. Ama dediğim gibi öbür claim'e hani yirmi beş otuz milyon gelirse yani tahminen dayanamam, satarım çünkü on guardian benim için daha etkili olacaktır. Şu an bu saatten sonra hani yüz elli S P'ye yaklaştık. yüz elli S P'den sonra artık ne kadar çok S P o kadar çok benim için iyi. Sürekli S P almaya bakacağım. Şöyle ufak bir build'i var dediğim gibi. Yani benimkinde bu bile yok. Benimki dümdüz. Gezelim. Bunun etrafı komple yarım basamak. Hani mob trap yapmamış arkadaş ama komple yarım basamak döşemiş şöyle birer claim. Yani niye böyle bir şey döşemeyi istemiş hiç bilmiyorum. Ya da aklında ne vardı? Hani mob trap yok. Moblar burada çıksa ne olacak? Ya da sen mobların orada çıkmasını istiyorsan burayı komple yapman lazım ki orada çıksın falan filan tarzında. Her şeyi gösterdim. Başka bir şey kalmadı herhalde. Bu videoyu bugün çektim. Şimdi editini yapmaya başlayacağım hemen. Yani yarın atar mıyım bilmiyorum. Belki bu akşam birazcık geç saatte atarım ya da yarın atarım. Artık duruma bağlı bir şey. Şu an dans edemiyorum. Eski dans videolarımdan şey, eski danslarımdan kalmış hep. Bunu daha sonradan değiştirmedim. Bayağı bir üzüldüm. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar tekrardan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.